Video çekiyor muyuz şu an? Tamam, başladı. Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Ee, saldırı şeylerimi göstereceğim işte, saldırılarımı falan. Benim birden çok hesabım var. Ee, yani bayağı var. beş tane falan. Klanı falan tanıtacağım. Klan bu arada tamamen kendime ait. İşte böyle. Köyüm nasıl sizce? Bence gayet iyi. Duvarlar biraz kötü. İşte yavaştan şurada başladım. Sonra topları falan yükselteceğim. Zaten her şeyi maxlamadan belediye binasını asla maxlamayacağım. O konuda kendime güvenim tam. Sonra bir de size bir saldırımı izletmek istiyorum. Süper bir saldırıydı. Acayip ganimet geldi bakın. İzleyin, izleyin. Bakın şimdi. Süper ganimet var. Görüyorsunuz değil mi şuradaki ganimeti? Sesi çok fazla. İşte böyle. Hepsini alamadım ama bayağı aldım şahsen. Büyücü kulesi ve havan olmasa rahat <laughs> alırdım. Böyle. Ben genellikle okçu, goblin ve barbar kralla saldırıyorum. Daha tam olmadı birliklerim. Büyü fazla kullanmıyorum ben. Klan savaşlarında falan kullanıyorum. Bu arada klanımızı göstereyim. Bu dördü de benim hesabım. <laughs> Artı yirmi level alıyoruz. İşte böyle. Arkadaşlarım falan gelecek. Son güncelleme gayet güzel oldu bence. Sondan iki falan. Ee, okçu kulelerim sekiz. Bir tanesi yedi. Ama ben şu anda duvar kasıyorum. İşte böyle. Askerler olsun da savaşacağım. Of, bu goblinler çok yavaş oluyor. Of.
Daha hızlı olsun diye yaptım bunu. Bu arada köy, köy düzenim şu anda çok iyi. Gördüğünüz gibi hani savunman düş, savunmamız düşüyor ancak alabildikleri ganimetler bu kadar yani. Bunu geçmiyor. Şu andaki iksirimi görüyorsunuz. Burada alabildiklerini de görüyorsunuz. Bir tane şerefsiz vardı. Nerede o? Bir tane şerefsiz her yeri şey yaptıydı da. Onu bir izleyelim diyeceğim de tekrar gözükmez tabi. Heh, şu bonsai. Anne bonsai. <laughs> Bingzai. Nasıl bir isimse artık. Neyse. Sağlık olsun. Bu arada size bir taktik vereyim. Ben hata yaptım o kısımda. Madenleri max level yapın. Çünkü size level veren en çok madenler. İşte böyle. Bir olamadınız. Hadi sene. Hadi. Evet, şimdi milletin ağzına sıçacağız. Ha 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 ha. Bunun ağzına sıçayım mı? Sıçayım mı lan? Sıçayım mı? Yok, sıçmayayım. Yazık. Yazık. Az ganimeti var zaten. Uh. İyi ki, iyi ki sıçmamışım onun ağzına. Çünkü bunun ağzına sıçacağım. Sıçmak. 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 Sıç. Sıç lan. Dingil. Sıçın dingiller. Sıç. Sıç ona. Ona da sıç. Kralı şuraya salak. Goblinleri şuraya salak. Gördüğünüz gibi herifin ağzına sıçtık. Yenilgi ama sıçtık yani. Bildiğin sıçtık. İşte böyle.
Böyle sıçılır arkadaşlar milletin ağzına. Böyle. <sighs> Barış diye bir arkadaşım var. O gelecek işte falan. Hadi bitiriyorum artık. Sallayan sallasın. Ve bitirelim artık. Evet, bitirelim. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşeceğiz inşallah. Hadi eyvallah. Dur. Hı. Son bir kez şöyle köyümü göstereyim. Ha, profilimi göstereyim bir de. Askerlerim falan. Büyücüm dört, ejderham iki. Bütün karakterler açık şu anda. Öfkem üç oluyor. Sonra neyi basayım? Yorum olarak at- atarsanız sevinirim. Hadi adios.